Metur bakalım efendim. Evet, Metur. Metemtur Yatırım ana pazar hissesi son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Son bir yılda yüzde yetmiş dörtlük prim kaybı, yılbaşından bu yana yüzde on yedi on sekize yakın prim kaybı söz konusu. Hissenin bulunduğu yer fena değil arkadaşlar. Bir alım fırsatı veriyor gibi duruyor. üç doksan altı daha önce de bahsetmiştik. Üzerine atması şart. Burası güzel, e, kuvvetli bir bölgeydi destek direnç açısından. Bu bölgenin altında satışların zaten biraz sertleşeceği geçen e, yani bundan önceki yayınlarımızda da bahsettik. üç doksan altının üzerine üzerinde kalıcı olmadığı sürece arkadaşlar e, yukarı hedef hiçbir şekilde düşünülemez zaten. Şu an hala sat konumunda ve negatif. Pazartesi günü de bakmıştık biz bu hisseye. Bakın bugün Perşembe, Çarşamba, Salı, Pazartesi. Bakın biz olumsuzuz demiştik. Pazartesiden bu yana üç gündür zaten düşüyor. Eğer bugün arkadaşlar bugün üç otuz üçün üzerinde, dikkatli dinleyin lütfen, üç otuz üçün üzerinde kapanış alacak olursa olumlu oluruz. Yarın da bu bölgenin üzerinde kapanış alırsa olumlu oluruz arkadaşlar. İlk hedef üç doksan altı olacak şekilde hareket yapabilir Metur. Alım fırsatı veriyor bu bölgelerde. Fakat bekletip bekletmeyeceğini göreceğiz. Ama alım fırsatı için bile, yeni alımlar için bile arkadaşlar üç otuz üçün üzerine muhakkak ama atmalı. Onu da ifade etmiş olalım.